Merhaba arkadaşlar. Şimdi tek başladım ama tabii ki geldi. Eşyaları getirmedin mi? Kuş eşyalarını getir.
Aa, eşyalar getirmedik. Şunu da unutma. Onu en son gösterelim.
Tamam ama yine de benim
Ya da sen göstere koy.
gösteririm. Ama en son çok işte bu size göstermeden biraz oynayacağım.
Arkadaşlar bugün squishy açma şey yapıyoruz. Video çekiyoruz.
Videosu. Evet. Bunların hepsi el yapımı.
Hı hı. Ay açılmış direkt kendisi. O zaman çekil biraz Cemre.
Tamam.
Şöyle.
Bir tane balon squish'imiz var. Şöyle bir dakika, çok rahatlatıcı bu, bakın. Şöyle burasını ittiriyorsun, sonra böyle yapıyorsun. Burayı ittiriyorsun. Hello Kitty.
Arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar hepsini aldık biz.
Tatlı.
Ama el yapımı birileri yapmış ve çok beğendik.
Evet.
Bu arada arkadaşlar biz M yazanları aldık çünkü Mina'yı aldık. Bana almadık. Böyle bir tane popitle.
Bakın.
Burdur'dayız ya, Mina'yı aldık.
Ha, popüler.
Böyle bir tane var. M C yazıyor. Bunu ben yaptım.
Evet, bunu Cemre yaptı.
Bir tane Mina yazıyor. Bunu da ben yaptım. Sonra bu squishy'yi de ben yaptım. <laughs> Bazılarını ben yaptım. Bakın.
Hı, bakar mısın?
Bu burada M yazıyor. Şöyle.
Bir de şöyle.
Bunu ben yaptım. Bir de Elsa'mız var arkadaşlar.
Hep, hepsini Cemre yaptı.
Evet, bunların hepsini ben yaptım. Bir de şu var.
Hı hı. Arkadaşlar.
Bunu el yapımı değil.
Evet, bu bunu aldık.
Bir de. Ama bunu çok eskiden mi almıştın sen? Bugün mü aldık hatırlamıyorum.
Çok eskiden aldım ya.
iki bin yirmi bir yılında falan aldık.
Evet. Güzel şeyler de vardı o zaman. Yine de.
Arkadaşlar bu çok güzel. Arkadaşlar bakın.
Ben en çok senin yaptıklarını beğendim.
Kahve gibi arka... Ay ben Starbucks'tan bir kahve alayım. Çak kanka.
Kafamı mı çok? Hadi.
Bitti.
Hadi hadi.
<laughs> Çok güzel.
Tut. Tut.
<laughs> Bir daha. Hadi. Ay kanka bir kahve içelim ya. Bitti.
Arkadaşlar şuna bak. Çok rahatlatıcı değil mi?
Ben bunu çok seviyorum.
Sessiz ol.
Bir de bunun sesini dinleyelim ses. Bakın.
Tam duyulmuyor ama.
Böyle bir ses var. Bak.
Aa, evet.
Diye ses çıkıyor. Arkadaşlar duyamaz. Belki.
Ha, duyuldu.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Şu Barbie çok tatlı değil mi? Bir dakika. Bir saniye göstereyim. Mina sen arkadaşları oyala.
Arkadaşlar şuna bak.
Arkadaşlar bu, ara, bu arada kanala abone olmayı unutmayın.
Bugün bir sürü video atacağım. Bu videodan sonra yayınladıktan sonra başka bir video da atacağım.
Arkadaşlar çok güzel bir videomuz var. Başka bir gün başka bir gün onu çekeceğiz.
Merhaba.
Böyle şey.
Yasaklaması gereken parklar.
Evet, bir de evet ama gidebilirsek tabii.
Belki yarın.
Bir de
Arkadaşlar bugün hava nasıl biliyor musunuz? Gelin göstereyim size. Mina sen söyle.
bir de arkadaşlar Lego videosu da çekeceğiz size. Arkadaşlar yağmur yağıyor, bakar mısın?
Arkadaşlar şuraya bakın. Mina şimdi biraz tut orada, sonra elini göstereceğim. Tut biraz, tut elini, elini ıslansın. Ben de sonra şuradan göstereyim. Arkadaşlar hava bu şekilde görüyorsunuz. Bulandı. Yerler su içinde. Islandı mı? Getir.
Yok, hiç ıslanmadı.
Evet ıslanmamış. Arkadaşlar ama acayip yağmur yağıyor. Arkadaşlar bakar mısınız şuraya? İp ıslandı.
Arkadaşlar biraz önce biz çarşı alışveriş yapmaya gittik.
Üstümüz falan ıslanmıştı.
Arkadaşlar alışveriş yapmaya gitmiştik çarşıya. Maalesef gidemedik. Koşa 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 eve eve gittik.
Arkadaş. Arkadaşlar size bir şey gösterelim. Mina. Mina. Bunu gösterelim. Ama şimdi arkadaşlar
Ama şimdi göstermeyeyim.
e, videonun sonunda mı göstersek?
Hayır ya.
Ama bir ara gösterelim.
Diğerki videomuzda gösterelim çünkü diğerki videolarımızda bu bileklikler de olacak.
Evet arkadaşlar. Ben bu squish'e bayıldım.
Ama bu bileklerle <laughs> bilekliklerle ilgili şöyle, evet, ikimiz aynı yerde duracağız.
Bilik. Bir video gelecek. Evet. Squishy e, bunu yaptık. Şimdi Lego videosu yapacağız. Bu da hazırlık yaptık biz. Ondan sonra da bileklik videosu.
O video bileklik videomuzda belki squishy de alabiliriz böyle bunlara Hello Kitty'li benzer. Değil mi?
Ee, o zaman dışarı çıkmayacağız çocuğum. Bileklikler yanımızda. Bileklik gösterme videosu da yapacağız arkadaşlar. Şimdi Lego videosu yapacağız. Hazırlık yaptık. Ondan sonra da bileklik gösterme videosu yapacağız da ben buna bayıldım.
Evet.
Şuna bakın.
Bakar mısın? Bu da benim tabii. Çünkü bizim evimizde şu an.
Çok tatlı.
Hala bizim düğünümüz var. O yüzden
Düğün yok. Biz sizde kalmaya geldik. Dün düğün vardı arkadaşlar.
evet. Dün düğün vardı.
Biraz Minalarda kalmak istedik. Minoş'umuz zaten ayda yılda bir geliyordu arkadaşlar, biliyorsunuz Burdur'da yaşıyor bunlar.
Dün gerçekten benim abimin düğünü vardı.
Vallahi evlendirdik adamı. Evlendirdik gitti. Kız verdim gitti vallahi. Verdik gitti. Bir de biz bu sefer abim de diyor ki bana biz bu sefer kız tarafı mıyız erkek tarafı mıyız? Hani e, kız tarafı böyle para atar ya. E pardon, erkek tarafı kız tarafı olunca böyle para falan saçarlar ya. Kapıya birini dikerler, o parayı alır. Ama bu sefer biz erkek tarafı saçtık paraları, kız tarafı kaptı paraları.
Çünkü biz bu sefer erkek tarafıydık arkadaşlar. Kız tarafı değil.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geldik.
Ne geldik?
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz.